kadın hakları alanında kurulmuş derneklerin ilgili kurumlar ve soruşturma makamları tarafından mercek altına alınması gerektiğini, bunların incelenmesi gerektiğini, Avrupa'daki toplumu ifsada dönük kurulmuş vakıflarla ve onların arkasındaki casusluk faaliyetleriyle bunların irtibatlarının ortaya çıkarılması gerektiğini düşünüyorum. Ben kesinlikle bu politikalara destek veren kişilerin saf, iyi niyetli veya milli menfaatleri orada gördükleri inancında olan kişiler olduğuna inanmıyorum. Bu konuda çalışan avukat meslektaşlarım var. Sosyolog meslektaşlarım var. Psikologlar var, eğitimciler var. Bunlar Avrupa'nın kadına bakış açısını veya kadını ifsat etme hareketini bir geçim kapısı olarak görüyorlar. Ve projeler sunup dernekler üzerinden çok ciddi paralar alıyorlar. Bunda kesinlikle şahsi menfaatlerin öne alınması sorununu görüyorum. Maalesef bazı bürokratlar veya toplumun bir kesimi de kadın hakları hikayesine inandırılmış gözüküyor. Ve bu hususa karşı çıkanlar adeta bir linçle karşı karşıya bırakılıyor.
Evet.
Maalesef basın ifsada hizmet ediyor. Odak noktaları, köşe başlarını tutanlar ifsada hizmet ediyorlar.